Bugün konuğumuz Volkswagen I D dört. Daha önce size I D yedi anlattığım umuyorum çünkü ondan önce e, o videoyu daha önce yayınlamayı planlıyordum. Şu anda Çeşme'deyim. Onu da söylemediğim bir şey söyleyeyim. Şu anda Çeşme'deyim. Yani I D ailesinin lansmanındayım. Yani bir tanışma videosu olacak bu. E, Volkswagen'in I D ailesi malumunuz bayağı bir geç geldi. E, I D dört ile, bu yanındaki I D dört ile geçen sene aslında bakarsanız başladı satışlar. Ondan sonrasında I D Buzz'ın kargo versiyonu, yani kapalı kasalı versiyon, bir minibüs I D Buzz bilmeyenler için I D Buzz'ın kapalı kasalı versiyonu geldi. Sonra I D yedi geldi e, ve I D üçte devam edecek. iki bin yirmi beş yılında bu modellerle aslına bakarsanız e, kendisini pazara kabul ettirmeye çalışacak Volkswagen Türkiye'de. Sonrasında iki bin yirmi altıda asıl önemli modeller gelecek imiş, onları da göreceğiz ilerleyen dönemde. Merak edenler için I D dört var, I D beş var, e, I D üç var malumunuz herhalde iki bir, ondan sonra e, sekiz dokuz vesaire diye devam eder. Ama öyle devam etmeyecek. I D ailesi tarihe karışmış olacak ilerleyen dönemde. Gerçekten e, elektrikli bir Golf mesela tekrar göreceğiz ya da gerçekten bir e, Passat göreceğiz veya bir Tiguan, I D dört yerine bir Tiguan'ın elektriklisini görmüş olacağız ilerleyen dönemde. Konumuza geri dönecek olursak I D dört zaten uzun zamandır yollarda. Geçtiğimiz senenin iki bin yirmi dördün son aylarında satışa sunuldu ve e, listelerde bir milyon sekiz yüz bin lira civarında gözükürken bayilerde bir milyon altı yüz bin liraya satılmış bu otomobil gerçekten de iyi de bir satış başarısına ulaşmış. Aslına bakarsanız rekabetçilik konusunda bazı eksikleri var. Mesela pil kapasitesi düşük, menzili biraz kısa kalıyor ama uygun fiyatla geldiğinizde demek ki e, insanlar buna çok da takılmıyormuş. Bu görüldü e, burada. İkinci bir konuda Volkswagen'in aslına bakarsanız gücünü göstermesi açısından belki de önemlidir. Rekabet konusunda birazcık daha geride kalan bir otomobil. Fiyatla da olsa Volkswagen imajının belki de ölçülmesi için enteresan olmuştur. Konumuza geri dönecek olursak sizi bir I D dört ile tanıştırayım. I D dördün etrafında bir tur atalım. Yolları zaten bol bol görüyorsunuzdur gerçi ama etrafında bir tur atalım. Neler var neler yok anlatayım. Ve I D dört ile tanışmamıza başlayalım. Kompakt bir S U V bu otomobil. Bütün I D ile I D ailesiyle aynı burun tasarımını ta-, e, paylaşıyor. I D üçte de benzer bir burun tasarımı var. Size daha önce anlattığım, umduğum I D yedide de aynı burun tasarımı var. Burada da aynı burun tasarımını görebiliyorsunuz. Biraz daha keskin farlar aslında diğer modellerle de paylaşılan bir unsur ama gördüğünüz gibi tamamen kapalı bir burun tasarımından bahsediyoruz. Bütün ızgaralar şurada aşağıda yerleştirilmiş. Mesela I D yediden farklı olarak burada aydınlatmalı logolar henüz en azından sunulanlar arasında değil. İlerleyen dönemde belki donanıma eklenir. Bunlar da şöyle yandan göstereyim otomobili. Pek öyle Volkswagen'miş gibi, yani bir bakışta Volkswagen olduğu anlaşılacak bir araç değil. Yeni Tiguan nasıl, ne kadar Volkswagen olarak algılanıyordur onu da bilmiyorum. Onun da kararını siz verin ama burada biraz daha farklı bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz belki de. Otomobilin boyu dört metre elli sekiz santim, aks mesafesi iki metre yetmiş yedi santim. Bu haliyle baktığınızda aslına bakarsanız bir önceki nesil herhalde D sınıfı S U V'larına daha yakın bir araçtan bahsediyoruz. Özellikle aks mesafesi bayağı bir uzun ama yeni C segmenti biliyorsunuz üç aşağı beş yukarı böyle geliyor ve tabii ki piller Pillerin alanı için aks mesafesi de çok çok önemli. Burada bu arada elli kilowatt saatlik bir batarya bulunuyor. Yani aks mesafesi tamamını herhalde kullanmıyordur otomobil. Şöyle arkadan da size göstereyim aracı. Gördüğünüz gibi yine belki Volkswagen karakteri de bilmiyorum. Dediğim gibi siz verin kararını. Ee, böyle çok aslında Tiguan'dan da çok uzak olmayan, belki de bu gecikme bir avantaj sağlamıştır Türkiye'deki e, müşteriler için. Çünkü öncesinde Passat ve Tiguan'la tanışmak bu otomobili belki birazcık daha tanıdık hale getirmiştir. Avrupa'da çünkü I D dört mesela yeni nesil Tiguan'dan daha önce piyasaya sunuldu. Ya da yeni nesil Passat'tan daha önce piyasaya sunuldu. Belki orada alışma süreci biraz daha fazla olmuştur bu yeni e, elektrikli Volkswagen'lere. E, belki bizde biraz daha kolay olur, bilmiyorum. Bir fikir olarak şu anda aklıma geldi. Bu arada jantlarını size şöyle bir göstereyim. iki yüz otuz beş altmış on sekiz e, lastikler. on sekiz inçlik jantlar. Şöyle bir baktığınızda sanki on üç inçmiş gibi gözüküyorlar ama on sekiz inç jantlar. Şöyle arka taraftan bagajını da otomobilin göstereyim size. beş yüz kırk üç litre buradaki e, alan. Bu büyüklükte bir araç için gayet normal tabii ki bu değer. Kızaklı arka koltuklar bulunmuyor mesela Tiguan'dan farklı olarak. E, şurada sahte zeminin altında da bölünmüş bir yükleme alanı var. Şunun altında ne varmış buraya da bakalım. Burada da kablolarını saklamak için ek yükleme alanı var aslına bakarsanız. Daha derin bir yükleme alanı daha bulunuyor. Şöyle ikiye böldüğünüzü düşünürseniz güzel aslına bakarsanız bu e, A C kablosunu saklamak için hoş bir alan olmuş. Asimetrik katlanan arka koltuklar ve daha uzun yükler için de ortada yine bir kapak bulunuyor. Şöyle bagaj kapağını kapatıp arka koltuğu da size göstereyim hemen. Şöyle standart bir C S U V arka koltuğu aslına bakarsanız. Diz mesafesi gayet güzel. Baş mesafesi gayet güzel. Bu araçta bir cam tavan bulunuyor. Şu anda kapalı ama e, bir cam tavan bulunuyor. E, koltukların döşemeleri güzel. Dokular gayet güzel. Şu orta bölüm alkantara gibi bir malzeme. Burada şöyle bir kol dayanağı. Havalandırma çıkışları, iki tane U S B portu, arka bölüm için iklimlendirme ayarı, koltuk sırtının arkasında şöyle bir cep. Şurada yine küçükçe bir cep daha ve arka bölümde böyle şuradan hemen arka kol dayanağı burada koltuğa entegre edilmiş çünkü şöyle biraz daha alçakça bir orta konsolu bulunuyor. Kokpit vesaire onları sürüşte anlatayım. Temel bilgiler, zaten tanışma için gerekecek olan temel bilgiler bu şekilde I D dörtte. O zaman sürüşe geçeyim hemen. Şimdi de Volkswagen I D dördün direksiyonundayız. Kokpitten biraz bahsedeyim. Ee, genel anlamda baktığınızda son dönem Volkswagen kokpit zaten. Büyük bir e, bilgi eğlence sistemi ekranının hakimiyetinde. Bütün Ayarlamalar vesaireler bu ekran üzerinden yapılıyor. Bu ekranın yeni bir sürümü var. Nispeten yeni bir sürümü var. Malumunuz bu ekran e, bayağı bir eleştiri topladı. Golf sekizde sanırım ilk tanıtıldı. Ve o günden bu yana da eleştiri toplamaya aslına bakarsanız devam ediyor. Ama ciddi anlamda güncelledi Volkswagen. Mesela I D dörtte, I D yedide birazcık daha farklı bir e, yazılımla birlikte geliyor. Buradaki ekranda zaten dediğim gibi bu kokpitin ana unsuru diyebiliriz herhalde. Onun dışında genel malzeme kalitesi açısından mesela pek öyle Volkswagen'in bu sınıftaki bir S U V'ymuş havasına sahip değil I D dört herhalde, bunu da kabul etmek lazım. Mesela şurada yukarılarda deri benzeri bir malzeme var. Bunun çok hoş dikişleri var. Boydan boya geçiyor e, göğsün üst tarafını. Ama alt taraflarda hemen sert malzemeleri bulabiliyorsunuz. Bunların dokusu da belki birazcık daha iyi olmalıydı. Yani bir Volkswagen'den bulmak isteyeceğiniz bundan biraz daha iyisi, en azından bu kadar yüksek yerlerde bundan biraz daha iyisi olabilir. Alt taraflarda mesela bol bol leke kullanılmış ama onların hemen altında yine böyle malzemeler bulabiliyorsunuz. Kapı içlerindeki malzemeler gayet güzel. Buralar Volkswagen gibi, yani kapı içleri normal herhangi bir Volkswagen gibi. Birazcık daha sert ama yine de dokusu gayet güzel. Onun dışında normal olağan şekilde dokunduğunuz yerlerdeki malzemeler de şu orta bölüm dışında aslına bakarsanız e, makul denilebilir. Yine de kalite algısı konusunda belki birazcık artık insanların e, ya da tüketicilerin Volkswagen'e ne denir buna? Şikayet, Volkswagen'den şikayetçi olmasına gerektiren e, konular aslına bakarsanız bunlardır herhalde. E, bu kısımlarda pek o bildiğiniz Volkswagen kalitesi yok. En azından bu sınıfa ait bir Volkswagen kalitesi e, bulamayabilirsiniz I D dörtte. Onun dışında buradaki ekranı rahatça kullanabiliyorsunuz. Burada dokunmatik ayarlar var. Isı ayarlarını mesela buradaki dokunmatik e, petler üzerinden yapabiliyorsunuz. Yine ses ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Dokunma hassasiyeti güzel. Mesela ilk dönemlerinde bu ekranda bayağı bir takılma vesaire oluyormuş. En azından ben şu kısa sürüşümde böyle bir şey e, yaşamadım. <laughs> Gördüğünüz gibi o beni durdurmak zorunda kaldı. <laughs> Yola bakmadığım için. Küçücük bir dijital küçücük bir dijital gösterge tablosu var. Ben çok takılmıyorum açıkçası. Çünkü burası bilgi vermek için bulunuyor size. Tabii ki mesela Volkswagen'in daha önceden kullandığı o kocaman on iki inçlik dijital gösterge tabloları daha bir albenili gözüküyordu ama elektrikli otomobillerde nispeten az da bilgi var. Burada da o bilgileri alabiliyorsunuz aslına bakarsanız. Şu anda hemen sayayım size. Hız göstergesi var. Pil e, göstergesi var. Hem yüzde olarak hem pilin ne kadar dolu olduğu hem de menzil e, olarak var. Tüketim göstergesi var. Vites göstergesi var. Ve aslına bakarsanız bir de A D A S sistemlerinin, yardım sistemlerinin göstergesi var. Yani zaten görmek isteyecekleriniz burada. Evet, daha büyük bir gösterge tablosu hoş olur muydu? Tabii ki olurdu ama öbür taraftan da hiç gösterge tablosu olmayan da bir sürü <laughs> model var. O yüzden de bir arada bir yerlerde bunun kararını kendiniz verin. Sizin için önemli, önemlidir, değildir. Çözünürlüğü güzel, renkleri güzel. Normal bir şekilde bilgileri alabiliyorsunuz. Ve genel durumlar böyle. Dokunmatik bir e, Aydınlatma kumandası var. Hiç sevmiyorum bunları. E, nedense Almanlar o güzel çevirmeli düğmeden vazgeçip bu, bu tarz şeylere geçtiler. Ve enteresan da bir cam kumandası, cam ayna kumandası bulunuyor. Arka camlar için bağımsız düğmeleri bulunmuyor. Bir düğmeye basıyorsunuz. Aynı iki kumandayı, aynı iki e, düğmeyi arka camlar için de kullanıyorsunuz. Eskiden Fransız otomobillerinde böyle değişik arka cam otomatiği çözümleri e, bulunurdu. Şöyle garip bir yerlere koyarlardı vesaire bir şeyler yaparlardı. Burada da Volkswagen o iki tane düğmeden tasarruf etmek için böyle bir çözüm üretmiş. İyidir, kötüdür. Yani arka camları kumanda edebiliyorsunuz. İyi yönünden bakmak isterseniz. Durumlar böyle kokpitle ilgili olarak. Evet, bazı şeyler biraz daha farklı. Dediğim gibi belki biz I D'lerin bize geç gelmesi konusunda şanslı, şanslıyızdır. Bu, bu otomobilleri daha kolay kabul edebiliriz. Çünkü bir sürü farklı elektrikli otomobil gördük. Çinlileri gördük, Avrupalıları gördük vesaire vesaire. Hem onlardan birazcık alışkanlığımız var hem de biraz önce söylediğim gibi yeni Volkswagen modellerinden birazcık alışkanlığımız, birazcık aşinalığımız bulunuyor bu yeni unsurlara. Belki konuya birazcık böyle bakmak lazım, polyanacılık yapmak e, gerekiyordur. Umarım İstanbul'da test için vesaire için alırsam bu kokpitte daha detaylı bir şekilde anlatırım size. Saklama alanları vesaireleri gayet güzel çünkü. E, çok emin değilim bundan çünkü daha Tiguan'ı bile alamadım. Passat'ı aldım ama e, Tiguan'ı bile alamadım. An itibariyle olur olmaz bilmiyorum, onu da görürüz ilerleyen dönemde. Teknik konulara geçelim. E, Volkswagen'in yeni elektrikli altyapısı üzerinde yükseliyor bu araç. Aslına bakarsanız I D ismi böyle bir ayrıcalığı da işaret ediyor. Volkswagen'in yeni altyapısı, M Q B olmayan bir altyapıdan bahsediyoruz. Yani M Q B'den bu yana Volkswagen'in geliştirdiği e, tek altyapı aslına bakarsanız bu elektrikli araçlarda kullanılan altyapı. Bu altyapıyı kullanıyor. Yani bir elektrikli Tiguan değil, tıpkı adında olduğu gibi bu otomobil e, bambaşka bir araçtan bahsediyoruz burada. Burada ne kadar çok köpek varmış, yazık ya, kış vakti. Burada çok fazla insan yoktur herhalde. Yolda onun için bekliyor köpekler. Her neyse. E, bu altyapı üzerinde yükselen bir araç. Pek çok farklı varyasyon var tabi bu altyapı üzerinde. Yine yükselen I D yedi onlardan bir tanesi. Buradaki Türkiye'deki versiyon aslına bakarsanız birazcık giriş seviyesi gibi bir versiyon. Zaten donanım seviyesinin adı da Pure olarak geçiyor. E, elli iki kilowatt saatlik bir bataryası var. elli iki kilowatt saat batarya bu büyüklükte bir araç için tabii ki küçük bir batarya. iki tonluk boş ağırlığı var bu aracın ve bir buçuk tonluk boş ağırlığı olan bir Renault Zoe kadar büyüklükte bir bataryayla birlikte satılıyor. Bu da tabii ki doğal olarak hemen menzilden <laughs> başlayayım konuya. üç yüz elli kilometre civarında bir menzili var. Normal W L T P verisinden bahsediyorum. Şehir içerisinde Volkswagen bu e, verinin dört yüz elli kilometrelere kadar çıkacağını iddia ediyor. E, onu da deneyip görmek lazım pek tabii ki. Arkadan çekişli tek motor var. E, Arkada konumun tek motoru var. Arkadan çekişli olarak çalışıyor yani. yüz yetmiş beygir güç, üç yüz on Newton metre tork üretiyor. Performansı güzel. Gayet yani bir eksiklik hissetmeyeceksinizdir. Zaten tepki yeri oldukça hızlı olduğu için sıkıntı da yaşamazsınız bu konuda diye tahmin ediyorum. E, vites kolu direksiyon kolonunda iki kere çevirirseniz D ya da B modu arasında seçim yapabiliyorsunuz ya da çevirerek D ya da B modu arasında seçim yapabiliyorsunuz. Böylece ayağınızı gazdan çektiğinizde araç hem şarj ediyor hem de frenleme yapıyor. Ee, onun dışında şu an tabii lastik basınçlarını vesairesi kontrol edemedim burada. Umarım İstanbul'da kullanırsam onları da e, denemiş olurum ama şimdiye kadarki sürüş kalitesi Volkswagen gibi aslına bakarsanız, yani özel olarak mesela arkadan çekişli olduğuna dair bir izlenim bırakmıyor otomobil. E, genel olarak kullandığınızda nötr bir karakteri var aslına bakarsanız. Tam olarak gücün nasıl aktarıldığını çok da fazla anlayamıyorsunuz. E, aynısı mesela Hyundai Ioniq için de geçerli. Orada da e, böyle bir yapı var. Sonuçta elektronikler çok daha güzel ayarlayabiliyor. E, gücün dozunu böyle ayarlamaları daha net, daha hassas bir şekilde başarabiliyor. Onun dışında dediğim gibi yani süspansiyon konforu vesaire konusunda konuşmak için erken henüz. Ama mesela lastik yuvarlanma gürültüsü açısından şu asfaltta kuvvetle muhtemel e, lastik basınçları da yüksektir. Şu asfalt üzerinde gayet güzel bir izlenim bıraktı bende. E, çok fazla lastik yuvarlanma gürültüsü olmayacakmış gibi bu elektrikli otomobilde. Direksiyonu güzel ayarlanmış. E, yüz kırk beş kilowattla D C'den şarj olabiliyor. on bir kilowattla A C'den şarj olabiliyor. Anlatmam gereken ısı pompası var. Soğuk bir iklimde e, yaşıyorsanız belki işinize yarayacaktır ama e, testlerden çıkan sonuçlara bakarsak pek de öyle başarılı olmuyor Volkswagen I D'leri. İlginçtir. Audi çok başarılı mesela soğuk iklime uyum konusunda. Volkswagen aynı başarıyı gösteremiyor aynı çatı altında e, olmalarına rağmen. E, fiyat seviyesi dediğim gibi birazcık değişken bir konu. E, bir milyon altı yüz, bir milyon sekiz yüz bin lira civarında, yani yüzde onluk Ö T V dilimine giriyor. Keşke birazcık daha büyük pili olsaymış. Mesela e, altmış kilowatt saat civarında pili olan bir versiyonda olsaymış. O zaman gerçekten de enteresan olabilirmiş. Ama mesela Ioniq beşi daha yeni kullandım. Hyundai Ioniq beşin makyajlı versiyonu daha yeni kullandım. E, altmış dört kilowatt saate çıktı sanırım bataryası, yanlış hatırlamıyorsam. Onun da mesela aslına bakarsanız gerçek hayat menzili üç yüz elli kilometre civarında. Bu otomobilin muhtemelen gerçek hayat menzili üç yüz kilometre civarında olacaktır. Ee, anormal farklılık oluşturmuyor ama evet bir farklılık oluşturuyor. Yani üç yüz elli kilometre ile gerçek hayat menziliyle e, gerçek hayat menzili üç yüz iki yüz seksen kilometre arasında dağlar kadar fark olabilir tabii ki pek çokları için. Durumlar böyle. Ee, dediğim gibi yani birazcık batarya kapasitesi e, küçük kalıyor bu tarz bir araç için, bu büyüklükte bir araç için. Onun dışındaki konularda makul denilebilir herhalde. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.